Ulusal gündeme dair açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Eskişehir Ekonomik İşler Başkanı Ramazan Kocaoğlu, Kanal İstanbul projesinden derhal vazgeçilmesi çağrısında bulundu. Ayrıca elektriğe ve doğalgaza yapılan zamlara dikkat çekti.
Kanal İstanbul mu, kalan İstanbul mu?
Saadet Partisi Eskişehir İl Ekonomik İşler Başkanı Ramazan Kocaoğlu, Kanal İstanbul projesinden derhal vazgeçilmesi çağrısında bulundu.
Şu an için en az yüz kırk milyar T L sadece kanal ve donatıları için harcanması gerektiğini Saadet Partisi Ulaştırma ve Altyapı Politikalar Kurulu daha önceleri açıklamış olduğu raporunda detaylarını kamuoyu ile paylaşmıştı. yedi yılda tamamlanması düşünülen projenin birinci ordunun batıya yer değiştirmesi gibi yönleriyle ele alındığında yedi yılda tamamlanamaması halinde bütçemize yine öngörülemeyen bir külfet daha yüklenmiş olacağını düşünüyoruz. Tabii müşterileri garantili bir sistem uygulanması halinde daha önce örneklerini yaşadığımız sıkıntılara bir yenisi daha eklenmiş olacaktır. Kısaca Kanal İstanbul projesi üst gelir grubuna tahsis edilmek üzere hazırlanmış büyük ölçekli bir emlak ve rant projesidir. İstanbul'a ihanet eden bir yönetim anlayışının ekonomik olarak zor günler geçiren ülkemize pandemi döneminde I B A N numarası verip halktan on T L toplamanın telaşına giren bir iktidarın ülkemize böylesi ciddi bir külfet getirecek projeye imza atması yersiz olacağı kanaatindeyiz.
Kocaoğlu son günlerde ard arda gelen elektrik ve doğalgaz zamlarına da değindi.
Politik ve teknolojik açıdan yaşamakta olduğumuz tarihi dönüşüm noktasında kaynağı olmayan veya gelecekte çok daha ciddi sorunlarla karşımıza çıkacağını düşündüğümüz bu kaynak israf edilmemelidir. Son günlerde ard arda gelen elektrik ve doğalgaz zamları ekonomik durumu ve gündemimizi aslında açık ve net bir şekilde ortaya koymaktadır.